Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün Emıly Wants To Play'in devamını çekiyorum arkadaşlar. Önceki videoyu kardeşim çekmişti. Ben hemen oyuna hemen devam edeyim. Yanımda olacak. Daha önce Emıly Wants To Play oynadım arkadaşlar. Hani söyleyeyim, ben dün duyuru yaptım ya, çok video Emıly Wants To Play oynadım. Ama yani hiçbirisini video çekememiştim. Onun şu an en son nerede kaldığını tam olarak bilmiyorum. Umarım bu bölümde geçebiliriz. Bir saniye. Şu kapıyı bir kapatabilir miyiz? Arkadaşlar fareyle oynadığım için bir de alanım kısa olduğu için o yüzden hani ikide bir şeyi yapmak zorunda kalıyorum. Heh, ben şu kapının şurasında durayım. Don't look at here. Her. Ne? Acaba şu kapıyı açsak mı güzel? Bu ne ya? Şuraya girdi. Allah'ım son anda gittim. Son anda arkadaşlar, son anda kurtulduk. Son anda kurtuldum yani. Ya tuzak ama o da oradan şey yaparsa ne olacak dalarsa, ama kapı kapalı. Kiki git yavrum. Kiki hadi canım. Git. Lütfen. <laughs> Git şuradan ya, Allah Allah, hadi git. Gitti. Allah'ım. Şuraya bakalım bir ya. Oraya ölsem atlamam. Kesinlikle atlamam. Çünkü o... Arkadaşlar ben oyunu sadece hani daha önce çok oynadım değil mi? Ben oyunu sadece bir saat oynadım. Hani bilgisayar, hani oyun içindeki bir saat oynamıştım. Hani her zaman hani mahvolduğu için videolar, o yüzden hani bir saat bir saat oynamıştım. Hani öyle hani saat 12'den veya birden fazla ilerleyemedim. O kapıyı daha yeni açıyorum. Hani orada Emi'yi daha yeni gördüm. Bakalım ne olacak. Şu an oyunu çok merak ediyorum. Acaba ne yapacağız? Sonunda ne olacak? Okuduğum kadarıyla oyunda 3 tane karakter var galiba. Bir tanesi Palyaço, diğeri Chester, diğeri de Kiki. Şu an bildiğim kadarıyla. Oyunu başlamadan önce oyun hakkında az araştırma falan yaptım. Seni gidi yılan seni. Git işine. Zeki'ye bak. Nasıl duruyor pislik. Bence en iyisi burası güzel ya. Burası çok iyi hatta. Tam lambanın dibi. En mükemmel yer. Bakalım gidecek, gitmesini bekleyelim. Ne olacak? Oyun çok ürkütücü bir oyun. Arkadaşlar gitti bu arada.
Şu kapıya var ya, diğer bölümde arkadaşlar şu kapıya gidip o deliğe bir bakacağım muhakkak. Diğer saat. Şimdi saatin yanına çok dolmuştur ya. Burada bitirelim saati. Az o. Oyun çok korkutucu. Her an ne çıkacağını hiç kimse bilmiyor. Adam bir de geliyor, ışığı da kapatıyor ya. Sen ışığı nasıl kapatıyorsun oradan ya? Işığı atması bir, ışığı açması bir dert. Orada Kiki bulması ayrı dert. Diyecektim, önüme çıktı pislik. Ya arkadaşım sen benden ne istiyorsun ya? Bir adam 5 dakikada bir gelmez ki. Gitsene bir rahat bırak 2 dakika ya. Hadi gider misin canım? Hadi git. Git hadi. Hadi. Gitti. Bak kesin eminim yine çıkacak arkadaşlar. Bir yana bak. Işık gidecek. İyi diyecek. Hani kendi söyledi. <laughs> Taklit etmeye çalıştım olmadı. Gıcık bir şey yapacak, tam önümüze belirecek ve bu sefer beni öldürecek. Bak iddiasına bile girerim. Bu sefer öleceğiz. Adam ruh hastası ruh hastası gibi 2 dakika 2 dakika yanımıza belirip duruyor ya. Ya ne olur saat gitsin ya. Kalp krizi geçireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada yakında eğer siz isterseniz <laughs> yine yakaladım. Ya arkadaş <laughs> ya bir rahat bırak da bir konuşayım. <laughs> Arkadaşlar eğer lafımı bitireyim. Eğer siz isterseniz Outlast ve Outlast Whistleblower'ı oynamak çok istiyorum. Çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Ona da video çekip onu da oynamak istiyorum. Yani ama tabii eğer siz bunu isterseniz bu da yüksekten Emıly Wants To Play bittikten sonra olur. Outlast Amnesia olabilir arkadaşlar. Outlast olabilir. Bir de ya da Outlast 2'nin, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, Outlast 2'yi muhakkak oynayacağım çıktığı anda. Onun videosu muhakkak gelecek burada olacak. Çünkü herkes gibi ben de oyunu çok merak edenlerdenim. Çıksın direkt ilk işim alıp ilk gün alıp <laughs> videosunu çekmek olacak. O kadar sevdiğim bu oyun.
Yes! Arkadaşlar ilk saat 1'e geldik. Bitirdik. Şimdi hemen çekeceğim. O deliğe bakacağım arkadaşlar. O deliği çok merak ettim. Bakalım ne olacak. Aç kapıyı. O deliği aşırı merak ettim arkadaşlar. O deliğe gidip bakacağım ne olduğunu. Neredeyiz biz? Ha, daha düşmemişim. Anne! Adamlar double yaptı ya. Oldu. <laughs> Allah'ım yarabbim. İkisi birden geldi. Demek ki o deliğe doğru yürüdüğümüz anda Emily geliyor üstümüze. Evet arkadaşlar, şunlar galiba. Şu palyaço, Chester, Kiki. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Emıly Wants To Play'in ikinci bölümünü bitirelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi butonuna tıklamayı unutmayın. Yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı. Bir sonraki Emıly Wants To Play'in diğer bölümünde görüşmek üzere. Kendinize